Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doyduğun yer.
Neden abi?
Abi, doğduğun yerin sana faydası yoksa doğduğun yerin faydası daha önemli değil midir?
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah.
Değil mi?
Aynen öyle.
Geleceğini hazırlamak için.
Tabii ki de.
Aynen öyle. İstikbal neredeyse oradayız.
Ha, İstikbal göklerdedir.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol, rica
Neden abi?
Orada oranın parasını alıp orayla yiyorsun, oradan besleniyorsun o yüzden.
Evet. Nerede yaşamak istersin?
Avrupa.
Hangi ülke?
Estonya ya da Polonya derim.
Hedefin oralar. Neden tercihin böyle bir ülke?
Yani şu ana kadar çok fazla göçmen almış ülkeler değiller. Ve ekonomik olarak da gelişmelerini sürekli devam ettirdikleri için daha pik noktalarına ulaşmış değiller. Bu yüzden onların daha gelişme yılları tamamlanmadan oraya yerleşirsem en zirve noktalarında görmüş olurum.
Diyorsun.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Vallahi abi takıl kafana göre.
Abi doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doyduğun yer.
Neden abi?
Abi doymak daha önemli. Doğduğum yeri kim takar? <laughs>
Nerede doğdun abi?
Vallahi abi konakta doğduk.
Peki abi nerede doyuyorsun?
Evimde doyuyorum, dışarıda doyuyorum, her yerde doyarım abi ben ya, benlik sıkıntı yok.
Eyvallah baba, sendeyim.
Abi ben iş yerinde doyuyorum ya çok şükür.
İş yerinde doyuyorum abi ben.
Yapacak bir şey yok abi, hayat şartları.
Abi geleceğini nerede arıyorsun yani?
Vallahi geleceğimi ben pompacı olarak hissediyorum abi. Yapacak bir şey yok abi. Hayatımız bu.
Abi şeyde pompacı ya.
Ha, su mu?
Aynen aynen.
Hayırlı işler abi sana.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Adam ya.
Sıradan. Söyle.
Doyduğum yer abi.
Neden?
<laughs> Abi doğduğum yerde ne yapacağım yani? Doğmuşsun.
Nerede doğdun?
İzmir'de doğdum abi.
Nerede doyuyorsun?
İzmir'de abi.
Gel sendeyim. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Tabii ki doğduğum yer, çünkü doğduğum yerde doyabilirim en azından.
Değil mi yani?
Hı hı.
Nerede doğdun?
Diyarbakır.
Diyarbakır.
Nerede yaşıyorsun?
<laughs> İzmir.
<laughs> Çok iyi ya, güzel. Güzel.
Görüşürüz abi.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler. Git.
Doyduğum yer, doyduğum yer.
Öyle mi?
Evet.
Nerede doğdunuz? Nerede doğuyorsunuz?
İzmir'de doğdum. Kütahya'da doğuyorum şu an.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl gidiyor hayat Kütahya'da?
Güzel gidiyor. Okuyorum şu an orada.
Bölümünüz?
Uluslararası Ticaret ve Finansman.
Oo, süper. Gelecek vaat ediyor mu sizin alan?
Evet. Ama akademisyen olmayı düşünüyorum inşallah.
Aa, süper. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet. Doğduğun yer mi, doğduğun yer mi?
Doğduğun yer, doyduğun yer önemli. Doyduğun yer önemli.
Nerede doyuyorsun?
İzmir Bornova'da.
Nerede doğdun?
Kırşehir.
Nasıl Kırşehir'de havalar?
Havalar orada soğuk. Burası güzel yer.
Eyvallah, sağ ol.
Ben de Niğde'de doğdum.
Evet.
İzmir'e geldim.
Hoş geldin.
10 numara yer.
Hoş geldin.
Çok beğeniyorum burayı.
Eyvallah.
Saygılar. Görüşürüz.
Teşekkürler Türkiye.
Sevgiler.
Ben bir Sakaryalı olarak bizde vatan millet Sakarya. Başka da bir şey demiyorum. O kadar.
Eyvallah kardeşim benim. Nereden takip ediyorsun?
Doyduğum yer.
Nerede doyuyorsun abi?
Yani ne bilmiyorum ki. <laughs> Evde abi.
Nerede doğdun?
İzmir'de.
Neresinde?
Konak.
Vay. Konağın neresi abi? Saat Kulesi'nin orada değil herhalde.
<laughs> Ben bilmiyorum abi.
Eyvallah, tamam. Teşekkür.
Sorunuzu alayım.
Doğduğunuz yer mi, doyduğunuz yer mi?
Tabii ki doyduğumuz yer.
Nerede doyuyorsun abi?
Şu an hiçbir yerde doymuyoruz.
Doyamıyor musun abi? Aç mıyız?
<laughs> Evet.
Ya açız ama delikanlıyız.
Aynen öyle.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
<laughs>
Doğduğumuz yer abi.
Nerede doğdun abisi?
Artvin Hopa.
Wow.
Aynen.
İzmir'de yaşıyorsun.
Aynen, öğrenciyim.
Öğrenci misin abi?
Evet.
Ne okuyorsun?
Endüstri mühendisliği.
Wow, süper. Kaçıncı sınıf?
4. sınıf.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Bakalım hayırlısı olsun.
Tercih ettiğin bir alan mıydı?
Yok, değil. Tercih ettiğim alan değil.
Niye öyle oldu peki?
Ya ben topçu olmak istiyordum da işte imkanlar el vermedi. Okuduk öyle, mühendis falan filan takılıyoruz.
Olsun. Sizin?
Bölümüm mü?
Doğduğunuz yer mi, doyduğunuz yer mi?
Doydum.
Nerede doğdunuz?
Marmaris.
Aa.
Evet.
İzmir'i mi seviyorsun, Marmaris'i mi?
İkisini ayrı ayrı seviyorum.
Peki alanınız ne eğitim olarak?
PDR, psikolojik danışmanlık.
Ne durumdayız şu anda?
İyi.
Ne zaman bitiyor?
Seneye.
Sonra? Sizden iyi bir psikolojik danışman olur mu?
Sonrası olur bence.
Başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun çocuklar. Görüşürüz. Evet, sendeyim.
Doyduğumuz yer.
Neden?
Çünkü yemek bizim için önemli.
Evet.
Eyvallah.
Şu an
Nerede doğdunuz?
Adana.
Adana'da, İzmir'de eğitim mi?
Hı hı. Evet, aynı zamanda çalışıyoruz.
Hem eğitim hem çalışma.
Evet.
Bölüm ne okuyor?
Görsel iletişim tasarım okuyorum.
Wow. Bizden yani.
Evet, reklam sektöründe çalışıyorum.
Aa, süpersin. Nasıl gidiyor? Kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıfım.
Bir yıl mı var?
Evet, bir yıl var.
Aynı meslekte buluşacağız bir şekilde.
Evet, inşallah, evet.
Öyle mi? Eyvallah, sağ ol. Sizdeyim.
Ben doğma büyüme İzmir, doyduğum yer.
Branşın ne okuyorsun?
Okumuyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Mankenlik yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Wow. Kaç defile çıktın? Hangi ajansla çalışıyorsun?
Ajansın adını vermeyeyim.
Verme. Zaten.
Aynen.
Verme.
Gizlilikler oluyor.
İzmir'de çıktın mı defilelere?
Evet.
Çıktım.
İp elinde falan.
Çıktım.
Harikasın. Eyvallah, sağ ol. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Kesinlikle doğduğum yer.
Neresi abi?
Şanlıurfa.
Hangi?
Şöyle tutayım mı?
Bırak, gerek yok, ben tutuyorum.
Tamam.
Neresinde doğdun abi Şanlıurfa'nın?
Suruç ilçesinde doğdum. Evet. Evet.
İzmir'le kıyaslandığı zaman abi tabii tarihi olarak orası önemli bir kent yani, değil mi abi Şanlıurfa?
Evet, kesinlikle öyle ya. Her ilimiz öyle.
Peygamberler şehri yani.
Evet, evet doğru. Öyle söylüyorlar.
Eyvallah.
Ama yani doymaktansa doğmayı tercih ederdim sanırım. O yüzden sanırım doğduğum yer. Çünkü doğmadan doyamam.
Peki abi, yaşantını İzmir'de mi sürdürmek istersin, Şanlıurfa'da mı sürdürmek istersin?
Şu an mı?
Evet.
Şu an İzmir'de.
Neden abi?
Çünkü şu an burada doyuyorum.
Değil mi?
<laughs> Evet, yakalandım.
Yakalandın.
Size yalan söyledim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çekmiyorum.
Abi doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doğduğum yer.
Onu soracağım abi sırayla.
Doğduğum yer abi.
Nerede doğdun babacığım?
Kars.
Neresinde?
Dur abi hatırlayacağım. Kantarlı Selim.
Valla. Kaç yaşında geldin İzmir'e?
Abi çocukken geldik biz. Bebekken falan.
Valla.
Vallahi.
Hatırlıyor musun oraları?
Çok değil.
Hiç gitmedin mi? Hiç gitmedin. Hadi ya. İzmir'i seviyor musun?
Seviyorum dayı.
Eyvallah.
Ama şunun asaleti yetiyor.
Vay, o on numarası baba. Gel kardeşim.
Sıra sende çekeyim.
At sigarayı baba. Gel biraz daha böyle gel abi. Evet abi, sen doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Kızları doyurduğum yer abi. Ama İzmir'deyiz şu an. Online bir platformdayız. Yani burası çok hızlı bir şehir.
Diyorsun.
Tabii ki.
Neresinde yaşıyorsun İzmir'in?
İzmir'in Bornova'da, forumun arkasında yaşıyorum.
Nerede doğdun?
İzmir'de doğdum.
Vay, İzmirlisin aynı zamanda.
Evet.
Vay, hem doyduğun yer hem doğduğun yer.
Hem doyurduğum yer hem doğduğum yer burası abi.
Abi doyduğun yer, doyurduğun yer.
Evet.
Değil mi? Doyduğun yer.
Tabii.
Komple İzmir'sin sen ya.
Evet, İzmir güzel şehir abi.
Eyvallah baba. Sen de güzelsin kardeş.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kendine iyi bak. Sordum. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doğduğum yer.
Nerede doğdun?
Samsun.
Samsun mu, İzmir mi?
Samsun ya.
Neden Samsun?
Çünkü doğduğum yer olduğu için böyle daha bir özletiyor beni.
Nerede doyuyorsun?
Valla ben farklı <laughs> yerlerde doyuyorum ama İzmir'deyim şu an.
Öğrenci misin? Ne okuyorsun?
Öğrenciyim. Paramedik, ilk ve acil yardım.
Ne zaman mezun olacaksın?
Seneye.
Tercih ettiğin bir alan mıydı?
Evet. Sağlık.
Başarılı olacağına inanıyor musun alanında?
Evet, evet.
Ben de sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Evet.
Evet, senin de soruyorum. Doğduğun yer mi, doyduğun yer mi?
Doğduğum yer.
Nerede doğdun?
Bartın'da.
Bartın.
Evet.
Vay. Ya orada bir deprem olmuştu yıllar önce, değil mi?
Evet.
Gel böyle yaklaş biraz. Ha. İzmir'de öğrencisin.
Evet.
Nerede bölüm?
Ege Üniversitesi Polimer Teknolojisi.
Memnun musun alanından?
Evet.
Seviyorsun.
Çalışma alanları geniş, güzel.
Aa, süper. Gelecek vaat ediyor mu?
Evet.
Branş olarak, meslek olarak.
Evet.
5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Kendimi kimya mühendisliğine geçiş yapmış olarak görüyorum.
Valla.
Evet.
Başarılı bir...
Öğrenciyim o zaman da. <laughs>
Evet. Şimdi o zaman başarılı bir yani ne yapacaksın? Öğretim görevlisi mi olacaksın?
Ben mühendislikten devam edip fabrikalarda çalışmayı planlıyorum. Polimer üzerine, geri dönüşüm üzerine.
Evet. Yani kademe atlaman daha çok alan olduğu için.
Evet. Evet.
Bir de deneyim kazanacaksın o zaman, değil mi?
Evet.
Harika olur. Sana da başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.